Herkese merhaba, ben İsmail Serlem. Mount and Blade Warband oynuyoruz. Birinci bölüm. Bir, işte birinci bölüm. Daha birinci videom da kötü olabilir. Tam aşağı. Oğlum sen bana mı artistik? Toh bir taneyle. Bizim adımız da Borslav. Bakalım biz mesela bizim daha iyi taktik kullanıyor. Ta- taktik kullanıyor bizim takım. Onlar hemen saldırmayı denediler ve görüyorsunuz herkes tek tek ölüyor. What? Aa, nereden indiriyorlar bana buradan ya? Aha orada. Tuvalet. Borslav. Evet. Tamam. Evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar biz yeniyoruz. Oğlum size demedim ben. Oh, what? Abi ölüyorum. Kaçın artık. Kaçalım abi. Uyuz oldum. <laughs> Uyuz olmadım yani. Tipine. Bunların hepsini de ben öldüreceğim. Böyle anının ortasına gelsin. Dur ben de bizim adamın kafasını indirip <laughs> öldürdüm adamımızı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonra görüşürüz. Herkese çok iyi günler diliyorum.